Bugün İstanbul.
yirmi dokuz Ekim iki bin on üçte başlayan bir aşkın,
Esra ve Yunus'un aşkının
sonsuzluğa uzanması için
dile geliyor.
Esra, Yunus seni çok seviyor.
Çok.
Çok.
Sen onun her şeyisin.
Yunus'un en güzel anılarında hep sen varsın Esra.
Sana Ağva'da yüzmeyi öğretmek.
Kıbrıs ve Bodrum'a tatile gitmeniz.
Sadece anılarında mı? Kurduğu bütün hayallerde hep başrol sensin.
Bahçeli evinizde.
Köpeğinizle.
Ve tabii iki çocuğunuzla.
Mutlu bir hayat fikri.
Yunus'un kalp atışlarını hızlandırmaya yetiyor.
Esra, Yunus diyor ki:
Bir sen oldu bende.
Bildiklerimi unutturan,
doğrularımı saptıran, hayatımı senden önce,
ezberlerimi bozup
senden sonraya ayıran.
Bir geldin.
Tam geldin.
Eksiksiz.
Ortak bir hafızamız.
Geleceğimiz de olsun istiyorum.
Senin dahil olmadığın bir hayat istemiyorum artık.
Gözlerimde tutuyorum seni.
Gözyaşlarım sen.
Kalbime hapsettim. Her atışı sen.
Dilimdeki içli şarkı.
Burnumdaki sıla kokusu.
Yanımdaki, yamacımdaki yoldaşlık. İçimdeki bambaşkalık.
Hepsi sen.
Sen.
Sen. Sen. Olmadığım bir dünyayı neyleyim ki ben?
Bu çocuk sen seviyor.
Seni seviyor.
Sana aşık.
Çok aşık.
Ben de şahidim.
Evlen onunla.
Evlen onunla.
Bir, iki, üç. Evlen, evlen, evlen.
Bu herif seninle evlenmek istiyor.
Artık mutlu bir yuva kurmanın vakti geldi de geçiyor bile. Esra'cığım gel bu çocuğa evet.
Merhaba Esra. Yunus'la beş sene önce tanıştık. Aynı yerde çalışıyorduk. Yani düşün, adam beş senedir adamlayım yani, bir şey olmadı. Bir sıkıntı çıkmaz, merak etme. <laughs> Ee, Yunus da tabii bilmiyordu benim onu hayatının kadınıyla tanıştıracağımı. O da tahmin etmezdi tabii. Bu ilişkinin mimarı olmak da çok güzel bir şey. Kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü çok tuhaf geliyor bana. Ee, ilk defa bu kadar yakın arkadaşlarım böyle ciddi bir olayın içine giriyorlar. Ben de kendimi tabii tuhaf hissetmiyor değilim bu konuda. Daha önce de tabii erosluk yaptığımız zamanlar oldu da yani bu kadar sağlam bir temel hiçbir zaman atmamıştık. Ee, yani bir kaç ne kadar oldu? üç yıl, şaka maka üç yıl oldu yani. Daha bundan bir üç yıl daha geçse birlikte yeğen seveceğiz. Ee, bu ilişkinin mimarı olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ee, bol, sanırım bolca da sevap kazandım bu olay sayesinde. Ee, umarım bundan sonra birlikte çok daha güzel zamanlar geçiririz. Sizi çok seviyorum, öpüyorum.
Merhaba Esra, bugün İstiklal'deyiz. Yunus için buradayız ve Yunus'un yapacağı teklifi kabul et. Ee, sizi seviyorum, sizi kucaklıyorum. Ömür boyu mutluluklar.
Esra'cığım merhaba. Öncelikle her zaman söylemişimdir. Hep imrenilecek bir ilişkiniz oldu. E tabii ki kavgalarınız oldu, gürültüleriniz oldu ama siz bunlarda kendilerini, kendinize daha çok bağlanmayı bildiniz. Yani sizin en iyi özelliğiniz hatalarınızdan fırsat çıkartıp o hataları bir daha yapmamanız. Bence bu çok güzel bir şey çünkü çoğu ilişkide bu yok. Bu olmadığı için de çoğu ilişki bitebiliyor. En iyi özelliğiniz bu bence. Aklıma gelen bir şey vardı şu an. Yunus'la seni istemeye geldiğimizdeki o yüzünüzdeki gülümseme, heyecan, gözlerinizin ışıltı. Bence bu çok harika bir şey. Bunu hiçbir zaman kaybetmeyin. Ve her zaman diyorum bunu. Bize bir yeğen verin lütfen. Seveceğimiz kimsemiz yok bizim. Ne olur.
Esra merhaba. Ee, Yunus video çekmemizi istedi ve buradayız. Sana söyleyeceklerim şunlar. İlk başladığımız günden beri ben hep yanınızdaydım. İlişkinizin gelişimini bütün ayrıntılarıyla biliyorum. Ve Yunus'u ilk tanıdığım zaman aslında ciddi bir hayata adım atabileceğini çok düşünmüyordum. Ama seni tanıdıktan sonra üstün performans göstererek böyle bir gelişim izledi ve çok da güzel oldu. İnşallah çok mutlu olursunuz. Evlenme teklifini kabul et. Artık yeğen seveceğim günleri görmek istiyorum. Sizin hemen arkanızdan Ünal ve Çiğdem, arkanızdan da Zerrin'le ben geliyorum. Lütfen yolları bize artık açın. Görüşürüz.
Sevgiliyken yanınızdaydım. Nişan merasiminde yüzük takılırken yanınızdaydım. Ee, eğlencede de vardım. İnşallah Bayrampaşa'da olmazsam ya da başka bir yerde e, düğününüzde olacağım inşallah. Düğününüzü ben yapacağım. Orkestra boşuna para vermeyin. İnşallah çok mutlu olursunuz. Çünkü bu hak ediyor yani mutluluğu. E, tabii yengem daha çok hak ediyor, o başka bir konu ama inşallah e, düğününüzde yanınızda olacağım. Umarım çok mutlu olursunuz. Küçük küçük Yunuslar istiyoruz. Küçük küçük Esralar.
İlanı aşk ediyormuş, onunla evlenir misin? Beraber yaşlanmaya bir kalemde söz verir misin?
Öncelikle sizin ilişkinizdeki temel taş benim. Bunu hiçbir şekilde unutmayın. Öyle değil mi? Öyle.
Her zaman gibi.
Bunu hiçbir şekilde unutmayın. Anıl değil, Uğur değil, kesinlikle benim. Ondan sonra bir kere Esra, senin baban beni çok seviyor. Dört kere elimi sıktı nişanda. Hiçbir zaman unutmam ben bugünü. Annen de çok seviyor, onu da biliyorum. Özellikle Yunus'un annesi.
Sizi çok seviyoruz, bunu söyleyelim.
Bir dakika tamamlayayım. Özellikle Yunus'un annesi beni sarıla sarıla bir hal etti. Öpe öpe yanağımı soldurdu. Neyse, sizi çok seviyoruz. Size çok özeniyoruz.
Çok seviyoruz.
Yunus bazen yanlış hareketler yapıyorsun. Beş taş almak nedir? Bu da istiyor.
Evet. Esra, bana beş taşını verir misin?
Neyse. Mutluluklar sizinle olsun. Her zaman yanınızdayız.
Mutluluklar.
Teşekkürler.
Yunus'cum, Esra'cığım merhabalar.
Merhaba Esra, merhaba Yunus.
Şimdiden tebrik ediyorum sizleri. Ee, balayına Abant'a bekliyoruz mutlaka.
Sizi bekliyoruz. Siz çok yakışan bir çiftsiniz. Esra, sürprizlerin en güzeli sana geliyor tatlım. Kocaman mutluluklar size, öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Merhaba, Danimarka'dan kucak dolu sevgiler Yunus'a.
Yunus, Yunus, Yunus! Esra, Esra, Esra! Evet, evet, evet! Evlenin, evlenin, evlenin! Esra, Yunus, Esra, Yunus, Esra, Yunus!
Canlarım, gözlerinizin içi her zaman böyle güzel gülsün. Mutlulukların en büyüklerini, sevinçlerin en güzellerini yaşayacağınız yıllarınız olur inşallah. Gözlerinizin içi her zaman böyle aşkla baksın. Sizi çok seviyorum.
Esra ve Yunus. Nasılsınız arkadaşlar? Soğuk bir Danimarka'dan merhabalar öncelikle. Bence bu düğün işini bayağı bir uzattınız siz yani. Vakti geldi, yakında geçecek. Geçirmeden en iyisi bence halledin. Zaten benim bildiğim Yunus hazırdır. Esra'cığım sen de şuna bir evet desen bu düğün yakında olur gibime geliyor inşallah. Biz de geliriz, karşılıklı oynarız. Zaten arkadaşlar tencere kapaksınız yani, hayırdır? Ne uzatıyorsunuz? Allah Allah.
Herkese selamlar. Esra ve Yunus tanıdığım en tatlı, en uyumlu çiftlerden biri. İnşallah en yakın zamanda küçük Esralar ve küçük Yunuslar görmek istiyoruz, sevmek istiyoruz. O yüzden sizden güzel haberler bekliyoruz. Birbirinizin elini hiç bırakmayın inşallah. Sevginiz gittikçe büyüsün, çoğalsın, koskocaman olsun. Danimarka'dan selam olsun sizlere. Hoşça kalın.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bunların hepsi Esra'm içindi. Farkındayım, kaç gündür sana yalanlar söylüyorum ama çok büyük bir mazeretim var bu video. Biliyorsun fazla konuşamam kamera karşısında ama yine de deneyeceğim. Ee, tarihlerle aram olmadığını sen de iyi, çok iyi biliyorsun. Ama unutmadığım bir tarih var. yirmi dokuz Ekim iki bin on üç. Ve ben bu tarihi hiçbir zaman unutmayacağım. Çünkü ben o zaman başladım seni tanımaya. Ve o günden beridir seni çok ama çok seviyorum. Ve sevgim hiçbir zaman azalmadı. Hatta gün geçtikçe daha da çok çoğalıyor. Öyle diyeyim. Bu videoyu çekmenin tek bir nedeni var. İleride çocuklarımızı izletmek için. Tabii senin de payın var. Sonuçta anneleri olacaksın. Ee, cevabını bildiğim sorular sormak istemiyorum ama gene de sorayım. Sorayım mı? Tamam. Benimle evlenir misin?
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer.